En sevdiğim bölüme geldik. Böyle tatlı tatlı tanışma hikayeniz, söz, isteme, nişan, düğün, balayı derken bakalım senin hikayen nasıl Duygucuğum? Nasıl tanıştın eşinle?
Biz eşimle, benim yakın arkadaşım, eşimin yakın arkadaşı, bunlar sevgiliydiler. Sonra işte o zaman tabii ki benim hayatımda kimse yok. Arkadaşım da bana diyor ki hani bir arkadaşı varmış, tanıştıralım. Ben de tamam dedim ama o sıralar tabii ki aklımda ciddi ilişki vesaire hiçbir şey düşünmüyorum. Tabii ki biz bir ormanda, piknik alanında daha doğrusu mangala gitmeyi teklif ettiler. Biz de tamam dedik. Sonra mangala gittik. Orada da mangalımızı yaktık, yedik. Sonra çok karanlık bir ortamda ama biz oyun oynayacağız. Oyun oynarken onun taşlarını yani o kendi taşlarını göremiyordu. Onun telefonun şarjı yoktu. Ben de kendime ışık tutarken eşime dedim ki istersen senin ışığın olabilirim.
Oo.
Ama ben onu aslında biraz hani şey direkt bana yürüyecek mi yoksa yürümeyecek mi diye aslında, evet aslında denemek
Denedin aslında.
Strateji.
istedim. O da bana hiç böyle bir pas vermedi, bakmadı falan, dedim tamam o bu olacak galiba. <laughs> Oradan artı bir puan aldı benden.
Aa. Hemen sana böyle evet benim ışığım ol deseydi olmayacak mıydı?
<laughs> Yok olmazdı. Ben o tarz şeyden hoşlanmıyorum. <laughs> Evet. Sonrasında aradan birkaç gün geçti tabii ki. Bunlar arkadaşımla kendi aralarında konuşmuşlar. Beni beğenmiş. Sonra bana tabii ki sosyal medyadan mesaj attı. O zaman da mesajda şey yazıyordu. Duygu bizim evde elektrikler kesilmiş. <laughs>
Ya. Ne kadar güzel.
Evet. Sonra öyle tabii konuşmaya başladık. Biz devam ettik. Ondan sonrasında uzun bir süre zaten beraberdik.
Kaç sene?
Bir yıl kadar, yani şöyle söyleyeyim, birinci yıldan sonra evlenme teklifi aldım.
Evlenme teklifini nerede yaptı?
Evlenme teklifinde eşimin doğum günüydü. Ben ona lüks bir araba kiraladım doğum günü hediyesi olarak. Onun da direkt hemen aklına şey gelmiş, hani herhalde çifte standart mı denilir <laughs> artık bilmiyorum.
Oo.
Ben de aradan yüzüğü takayım gibilerinden herhalde bir şey geldi. Neyse biz Sapanca'ya gittik. Beni Sapanca'ya götürdü. Ayrıca eşimin de doğum günüydü. Yani artık kaç çifte standart <laughs> bilmiyorum. Hem doğum günü bir arada, hem işte evlenme teklifi etti Sapanca'da. Hem ben onun doğum gününü kutladım. Ama benim hiçbir şeyden haberim yoktu bu arada. Tamamıyla sürprizdi. Meğer işte böyle meşaleler yakıldı, çiçek almış vesaire. Hiçbir plandan haberim yoktu. Arkadaşlarımız da vardı orada. Bayağı bir şok geçirdim.
Çok güzel olmuş
Güzel.
Çok güzel gözüküyor.
gerçekten.
Benimkine de
Diz de çökmüş.
Teşekkür ederim.
benziyor biraz.
<laughs> Evet, diz de çöktü.
Sonra ne kadar süre sonra isteme, söz vesaire aileler tanıştılar?
Biz sanırım evet Mart gibi evlenme teklifi etti. Sonra Eylül'de söz yaptık. Ama benim sözümle nişanım ayrı zamanlarda oldu. Çünkü erkek tarafı çok kalabalıklar Buse Hanım. Arnavutlar biraz kalabalık oluyorlar. Biz de sadece söz yapıp adını koyalım istedik. Sonra söz yaptık sadece ama söze bile 100 kişi geldiler.
Sözün evde mi oldu?
<laughs> Evet, evimde oldu ama evim Allah'tan müsaitti. Ya bizden 50 kişi, onlardan 100 kişi falan diyen <laughs> düşünün.
Çok güzel olmuşsun.
Bayağı kalabalık. Çok güzel, evet.
Evet, sonra
Bayağı boy farkınız da var.
<laughs> evet.
Eşim beni sonra bu şekilde kendi evine götürdü. Orada bana şarkılar söyledi.
Oo.
Evet.
Yapar mı böyle jestler?
Yapar, evet. <laughs>
Evlilik teklifinden çok memnun kalmadığını hissettim. Yani çifte standart falan dedin ya.
Yok, aksine öyle değil. Şöyle söyleyeyim, ben daha böyle yaz sonu gibi evlenme teklifi ediyordum. O sanki böyle hani bir an önce yapayım da adı konsun gibi bir şey hissettirdi sadece ama beğendim.
Aradan çıksın. Ediyordum dedin. <laughs> Sen mi edecektin yoksa?
Yok, <laughs> yanlış söylemiş olabilirim.
Aslında şöyle bence çifte standart yerine bir taşla iki kuş vurdu gibi bir şey söylemek istedin.
Ha, evet, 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 aynen öyle söylemek istedim, doğru.
Heh, o şekilde düzeltelim.
Evet.
Öyle oldu o zaman, okey.
Nişanın kaç kişilik oldu?
Nişanımızı biz salonda yaptık. Salonumuz 300 kişilikti ama 300 kişiyi de geçtik. Yaklaşık 300-400 kişilik, yani 400'e kadar yakın bir nişan oldu.
Takı takıldı mı?
Düğün gibi.
Evet, takı da takıldı. Yani bizde öyle erkek tarafı ve işte kız tarafı ayrımı yok. Bütün takılan takılar benim oluyor. Yani aslında eşimle ikimizin, tamamıyla benim değil. Toplamda 170 bin.
Nişanda ne renk giydin?
Nişanımda da aslında lila ile gri karışık tonlarda giydim.
Çok güzel olmuşsun.
Modernize.
Topuz çok yakışmış.
Açık alanda mı oldu nişanın?
Yok, açık alanda değildi. Mekan açık alanda ama kapalı alanı biz tercih ettik. Çünkü Eylül ayıydı. Eylül'de riske atmak istemedim.
Çok güzel gözüküyor.
Çok güzel görünüyor.
Gerçekten.
Teşekkür ederim. <laughs>
Sonra düğün ne kadar süre sonra oldu?
Buse Hanım, düğün de nişandan 9 ay sonra kadar oldu. Biraz biz arayı uzun tutmak zorunda kaldık.
Evet. Neden?
Yani biz eşimle beraber aynı işi yaptığımız için bir tık zor oluyor. Biz her şeyi ikimiz yaptık. Düğünü, kınayı, işte mobilyalarımızı.
Aa, senin organizasyon şirketin var. Sen kendi düğününü kendin mi yaptın?
Evet tabii ki, evet.
Aa,
Düğünümü, kınamı, nişanımı, <laughs> evet.
oradan kârdasın.
Kesinlikle.
Aa,
Aslında öyle de demeyelim. Şimdi kınamda göreceğiniz konsepte çok yüksek fiyatlarda evet yaptım.
bütçe.
Ay bayıldım sana.
<laughs> Teşekkür ederim. Bu benim işte arka planım.
Çok güzel.
Yine bugün giydiğim kaftanımı aslında kına gecemde de giymiştim.
Kaç tane kıyafet değiştirdin?
Toplamda 3 kıyafet değiştirdim. Bir ilk giriş kıyafetim. İkincisi Arnavut şalvarını giydim. Bir de üçüncüsü de kaftan giydim.
After tercih etmedin o zaman.
After'ı ben düğünde eşimle beraber yaptım. Çok eğlenceli bir çıkış yaptık. Onu da zaten anlatırım.
Kınada altın taktı mı kayınvaliden eline?
Evet, taktı.
E peki kınada takı takıldı mı?
Bizde kınada takı takılma adeti yok.
Hı hı.
Hepsi düğünde takılıyor.
Evet bize de öyle.
Sonra balayına gittiniz.
Evet, balayına da gittik Buse Hanım ama biz balayına sadece 2 gün gidebildik. Çünkü 3. günde benim organizasyonum olduğu için yine kınam vardı. Sezondaydık. 2 günlük balayı yaptık. O da Sapanca'ya gittik.
Nereye gittiniz?
Çok güzel.
Aynen orada yaptık. Yakın bir yer olması lazımdı.
Peki düğün? Düğününüzde ne kadar takı takıldı?
Düğünümde de toplamda söyleyeyim 1700
1 milyon.
1 milyon 700.
Evet, aynen 1 milyon. Aynen.
Ne kadar güzel bir gelinliğin var.
Evet, Buse Hanım, gelinim çok güzel ama ben yine bir facia <laughs> yaşadım.
Aa, ne oldu?
Evet, tam da düğün günümde. Her şey çok güzeldi. Yani saçım, makyajım, her şeyim çok güzel oldu. Sonra biliyorsunuz evde gelin çıkarma var.
Evet.
Eşim beni aldı. Arabaya bindik. Ya, arabaya binmeden önce dua okunuyor biliyorsunuz. Duamız okundu. Arabaya bindik. Tam kalkacağız. Yan komşumuz da arabanın arkasından su atmak istemiş. Arabanın üstü açık olduğu için arabanın tabii ki üstünden su giriyor. Buse Hanım ama bu bir kere değil. Yani bir kere geldi. Şöyle saçımın şu ön kısmı, benim şu şekilde yine saçlarım salıktı. Ön kısmının gittiğini zannediyorum. Eşim de o panikle, ben tabii ki ama hıçkırarak yani düşünsenize en güzel gününüz, en mutlu gününüz ve evet böyle hıçkırıyorum hıçkırıyorum.
Evet, kesinlikle çok kötü bir olay.
Ondan sonra eşim de sakin ol vesaire ama eşimin burnundan bile sular akıyor. 3 kere dökmüş çünkü.
Ay şaka gibi ya.
Evet, tam burada işte biniyorum.
Sonra ne yaptınız?
Sonra düğün salonuna gittik ama yani gerçekten çok kötüyüm. Hemen arkadaşım geldi. Ne oldu vesaire, oradakiler geldi. Dedim saçımın ön tarafı gitti. En kötü maşa falan getirin o şekilde. Sonra hemen arkadaşım dedi ki buraya yakın, düğün salonuna yakın düğün şey var, kuaför var dedi. Oraya gidelim. Aradık. Biz de işte 7'de kapatıyoruz. Saat 6:30. Dedim ki ne olur bekleyin. Sonra hemen gittik. Sonra saçımın sadece önü bozuk zannediyorum ama duvağımı bir çıkardılar. Duvağım ıpıslak ve saçımın arkası gitmiş.
Duygu, komşunla aranda bir husumet mi vardı?
Hayır, aslında çok severim ama yani iyi niyetli, yani kötü niyetli yapmadığını düşünüyorum ama benim için gerçekten <laughs> unutulmaz bir andı.
Düğüne geldi mi komşu?
Evet geldi, takısını bile taktı. <laughs>
Suyuyla gelseydi.
Evet gerçekten. Sonra toparlandı tabii saçım, makyajım, çok şükür her şey düzeldi. Ama ben düğün salonuna geldiğimde işte 15 dakika sonra hemen çıkış aldık zaten, öyle söyleyeyim.
Ay şu
Ya.
Evet.
görüntüler çok güzel. Beni mest etti işte.
Evet.
Arnavut halayları.
Evet, düğünün böyle bayağı çok kalabalık.
Çok kalabalık.
Bir de düğün salonu da büyük.
Kaç kişilik?
800 kişilikti. Ama yine de evet geçtik yani.
Bayağı da kalabalık.
Çok güzel olmuşsunuz.
Evet, teşekkür ederiz.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı hanımlar?
Gelinliğini ne kadar almıştın acaba?
Gelinliğim 60.000 TL.
Diktirdin.
Evet.
Ama bitirmiştim. Gerçekten yanlışlıkla oldu ya.
Melisa, yanlışlıkla mı yoksa gerçekten halıyı çok beğendiğin için mi yaptın?
Ay. Halımda bir şey yok hayatım, üstüme döküldü ya.
Tüh.
Ben bir dış ses yardımcı olabilir misin?
İstersen ben de peçete mendil getireyim.
Ben bir çıkmak istiyorum şu anda.
Nereye gidiyorsun Melisa?
Lavaboya gitmem lazım ama şu anda elbisem pislendi.
Ama ilişki testine başlayacağız. İstersen sana ıslak mendil getireyim.
Ama ıslandı, şu anda gitmem gerekiyor. Gidip hemen geleyim.
Buse Hanım, siz ne diyorsunuz?
E gitsin o zaman.
Hemen gideyim geliyorum.
Tamam. Hemen git gel.
Ay bu Melisa bugün gerçekten var ya.
Gerçekten yani bilerek mi yaptı ben anlamadım ya.
Başımıza bir şey gelmeden.
Sadece bugün mü sizce ya?
Senin de şeyini düşürmüştü. Evet, baharatlığının kapağını
Baharatlığının kapağını
Bu bir tesadüf olamaz, bilerek
düşürmüştü.
mutfakta bence de ben de öyle düşünüyorum.
yaptım. Kesin yani kesin hanımlar.
Umarım yarın benim evimde de bir şey yapmaz. Halıma dökülürse gerçekten çok üzülürüm.
Bence dikkat et, dikkat et. Evet.
Gerekirse eşyalarını bantla sabitle.
Kesinlikle. Melisa'nın önüne bebek şeylerinden var ya böyle onlardan önlüklerden koymak lazım.
Önlüklerden koy.
Evet, bence sen yarın ona öyle yap. Sana bebek önlüğü getirdim. <laughs>
Gerçekten.
Şşt hanımlar geliyor.
Gerçekten şu anda çok kötü oldum ya.
Arkadaşının halısına şey döktün değil mi?
Onda hiçbir şey yok. Bakabilirsiniz yani gerçekten onda hiçbir şey yok. Olan benim elbisem oldu.
Nazar değdi sana.
Evet.
Döktüğün için bir özür dilemeyecek misin?
Döktüğüm için değil, yanlışlıkla oldu zaten.
Bardağı düşürdün. Ama yine de bir özür dilemeyecek misin?
Ne için özür dileyeceğim? Zaten ben gerildim.
Bardağını düşürdün, kırılabilirdi
Evet yani.
Tamam, sonuç itibariyle kırılmadı.
halı.
Senin sorman lazım. Sende bir şey var mı diye.
Sordum zaten.
Zaten elim ayağım titredi şu anda yani.
Bilerek yapmadın değil mi Melisa?
Hayır ya, koyarken düştü. Bu, yani bunu da bilerek yapmam. Bilerek yapacak olsam doluyken dökerdim. Halına zarar verirdim, değil mi?
Senden beklenirdi zaten bu da. Evet.
Keşke bilerek yapsaymışım o zaman ya.
Yapsaydın da o zaman da görürdün ne olacağını.
Keşke yapsaymışım, elbisem de bu şekilde bu hale gelmezdi yani.
Evet. Melisa kendin sakarlık yapıyorsun, sonra da gelmişsin bana sinirleniyorsun.
Ben senin evinde misafirim, farkında mısın?
Ben ne yaptım ki?
Şu anda kendimi kötü hissediyorum.
Ben sana dedim ki ıslak mendil veya peçete getirebilirim dedim. Duymadın galiba.
İnan duymadım çünkü çok kötü oldum bir an.
Evet söyledim.
Sordu sana.
Tamam, çok kötü oldum ama duymadım çünkü gerçekten çok kötü oldum yani.
Evet. Tamam, şu an sinirini bizden çıkarma. Kendi sakarlığın yüzünden.
Sen bence sinirini çıkarıyorsun. Yani bir tane bardak için mi bunu yapıyorsun yani?
Ben sinirli değilim ki. Hayır tabii ki.
Ben bu eve misafir geldim.
Bardaktan daha kıymetli değilsin. Merak etme.
Daha neden o zaman bu agresifliği yapıyorsun şu anda?
Tamam uzatmayalım hanımlar. Geçmiş olsun Melisa. Biraz sakinleş.
Hala bir tavır, bir afra ne oluyor ya?
Bence Afra sende var, bende değil.
Ben de niye olsun ki? Ben burada ne güzel eğlenceli eğlenceli konuşuyorum.
Bilerek yaptığımı söylüyorsun ve bilerek yapsam bardak doluyken yaparım. Boşken mi yapacağım?
Bilerek mi yaptın diye soruyorum sana zaten. Yaptın demiyorum.
Ay Allah'ım. Dış ses.
Gelirken de konuşmalarınızı duydum.
Telefonu alabilir miyiz? Biz ilişki testine geçelim. Ay benim de kafamı karıştırdın Melisa. İyi misin?
Değilim.
Ne yapalım sana?
Bir şey yapmayın. Ben şurada kendime geleceğim. Siz telefon görüşmenizi yapın. Ben toparlanacağım zaten.
Melisa, ilişki testinden sonra elbisenin eteğini çitileyip lekeyi çıkartacağım, merak etme.
Öyle olursa moralim yerine gelir birazcık.